Bizim zihnimizde günlük hayat acı haz bağlantıları vardır ve büyük oranda zihnimiz bizi böyle yönlendirir. Acıdan kaçar, hazza yönelir ve bu bağlantılar yanlış olsa bile bunu yapar. Mesela çok yemek yemek, zihin onu o anda zevke bağlar ancak onun işte kilodur, şekerdir, yağlamadır problemini görmez. Çünkü anlık onu bir hazza bağlamıştır. Ya da sigarayı anlık hazza bağlar, onun zararını görmez. Tartışmayı anlık hazza bağlar ama onun acısını görmez. Bazen de tam tersi mesela. Diyelim ki yarım saat kitap okuyacaksın. Of, kim okuyacak diye onu bir acıya bağlar ve erteler, bahane üretir, kaçarsın. Başka bir gider hazza yönelir. Acı haz bağlantıları böyle günlük hayat hep aktiftir. Burada böyle küçük bir koçluk dokunuşuyla acı haz bağlantısını değiştirebilirsin. Örneğin öyle bir durumdayken şu soruyu sor. Şu anda bunun bana acısı ne, hazzı ne? Güçlü bir koçluk sorusudur. Şu anda yemek yiyorsun. Şu anda bunu yapmanın bana acısı ne uzun sürede ve hazzı ne? İşte kitap okumayı erteliyorsun. Şu anda bunun bana uzun sürede acısı ne? Bunu sorarsan zihin hemen orada kaçtığı konuları yakalayacak. Bak yemek yiyorsun. Bunun bana acısı ne dediğinde hmm, göbek yapacak, yağlanma yapacak, şeker yükleyecek falan. Hemen orada bir yavaşlamaya başlayacak. Bak içindeki cevabı açığa çıkardın. Zihnini kendisiyle yüzleştirdin. Kitaptan kaçıyorsun. Şu anda kaçıyorum ama bunun bana bir senedeki acısı bedeli ne? Bu soruyu sorduğunda zihnini kendisiyle yüzleştiriyorsun ve kendi kendine aslında dengeleme metoduna geliyor. Bu koçluk sorusunu kullanabilirsin ve yorumlarda da senin hayatında hangi sorunun var yaz lütfen. Koçluk sorusu ne olabilir? Beraber üretelim.